Mesela
Vallahi bilmiyorum ki. Bakalım.
Bugün üçüncü günümüz. Allah'ın izniyle birlik olursak, beraberlik olursak biz bunun üstesinden geleceğiz.
İnşallah hem insanlık için hem hepimiz için daha hayırlı olur.
Bizim İnşallah.
Cevher, son durum nasıl?
Vay vay.
Vallahi çadır kuracağız. Yapacak bir şey yok.
Çadır olmasa gece çok soğuk oluyor.
Gece soğuk, gündüz sıcak.
Aynen.
İşte arkadaşlar da çadır yok. Havalar çok sıcak diye çok getirmek istemiyoruz.
Çok sıcak.
Bence İstanbul'dakiler daha kalabalık toplanıyor, değil mi?
Zaten onların şeyi 380 tane üyesi var. Mevcutta.
Nere?
Develi vuran mikrofon.
Ben Mehmet Ali Karataş, DİSK Konfederasyon'a bağlı Lastik İş Sendikası'nda GF Hakan Plastik Boru Fabrikası'nda örgütlü olduğumuz 6 yıl sürecimiz var. Bu süreç içerisinde 2 tane toplu sözleşme yaptık. Gayet olumlu ve güzel geçti. Son olan 3. toplu görüşmemizde uyumsuzluktan dolayı grev kararı aldık. Bu grev kararı süreci içerisinde bu yıl 1 Ocak itibariyle başlattığımız toplu sözlü görüşmesinde toplam 25 tane toplu sözleşme müzakere toplantısı yaptık. Bunlardan karar alamadığımızdan da en son çıktığımız karar, yani işçinin yasal silahı olan grev kararı alarak biz grev hakkımızı kullandık. Bu süreç içerisinde bildiğiniz gibi pandemi süreci içerisinde TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar var. Yani enflasyon rakamları var. Bunların gerçek olmadığını, bunların gerçeği yansıtmadığını, alım gücünün düştüğünü ve biz de bu alım gücünün TÜİK'in vermiş olduğu enflasyon rakamlarını gerçekçi bulmadığımız için işçi kardeşlerimizin alım gücünü daha yükseltmek için, daha refah bir süreci rahatça yaşamaları için bir taslak oluşturarak bu taslak metninin içerisinde 25 tane müzakere toplantısı yaptık. Müzakere toplantısından geldiğimiz son nokta geçen Cuma günü grev kararı alarak bugün 4.
Dördüncü günümüzdeyiz. Şu anda fabrikamız tamamen durmuş durumda. Firmamız iki fabrikadan oluşmaktadır. Biri İstanbul Çerkezköy'de, biri Şanlıurfa Organize'de de bulunmaktadır. Bununla birlikte 450 tane sendikalı üyemiz var. 450 tane arkadaşlarımızla birlikte şu anda grev kararıyla direnişimizi gösteriyoruz. Yani bugün şu anda daha insancı koşullarda yaşamak için, daha iyi çocuklarımıza aş, ekmek götürmemiz için müzakerelerde sadece bugün ücret bazında bakmamak lazım. Bunun farklı taleplerimiz de var. Bunun yanında birleşmiş sosyal paketimiz var. İşte erzak çekimiz var. Ondan sonra yakacak şeyimiz var. Yılda bir sefer de olsa kendimize ya da eşimize, çocuğumuza bir ayakkabı çekimiz var. Bunları talep ediyoruz. Bunlar haklı taleplerdir. İşveren tarafından karşılayabileceğine inandığımız taleplerdir. Biz de bu talepleri talep ediyoruz insanca.
Şanlıurfa Hakan Plastik, Plastik İş Sendikası Baş Temsilcisi, aynı zamanda bölge temsilcisi Orhan Doğan. Bizim yaptığımız görüşmeler neticesinde yaklaşık az önce arkadaşımızın da dediği gibi 25-26 toplantı yaptık. Grev gününün son dakikasına kadar işverenden istediğimiz talepleri karşılamasını istedik. Her türlü müzakereye açığız. Sonuçta son dakikaya kadar biz işimizi bırakmak istemedik. İş yerimize sahip çıkmak istedik. Bu doğrultuda herhangi bir şekilde gelen talepler bizim taleplerimizi karşılamadı. Grevin ilk gününde bu bölgede ilk defa olduğu için kolluk kuvvetlerinde çok bildiği bir konu değildi. İlk gün baya baya bir sıkıntı yaşadık. Daha sonrasında bu sıkıntıları biraz aştık ama tamamen aşmış durumda değiliz. İşte çadır kurmak yasak. İşte insanların toplanması yasak. Bu güneşin altında çadır kurmadan 3 kişiyle 5 kişiyle durmaya zorlanıyoruz. Yani bunun başka alternatifi yok. Yani bu sıcaklarda yaptığımız durum bundan ibaret. Siz de görüyorsunuz bu durumu. Herhangi bir yetkiliden herhangi bir şey gelmedi bize. Pandemiden dolayı işte grev yasak olduğunu ama biz de şunu bildirdik. Bakanlıktan çıkan bir kararla yaptık biz bunu. Tamamen her şeyimiz yasal. Sendikamızın aldığı yetkilerle yaptık biz bunu. Bunu dile getirdikten sonra biraz rahatladık ama şöyle bir durum var. İşte kalabalık olmasın, çevredeki insanlar toplanmasın, çadırlar kurulmasın gibi gibi şeyler geldi bize. Kolluk kuvvetlerinden. Bundan dolayı gerçekten rahatsız olduk. Şu anda yaptığımız yasa dışı hiçbir şey yok. Sosyal mesafemizi de koruyoruz. Hiçbir şekilde taşkınlık yapmıyoruz. Provoka yapmıyoruz. Kendi hakkımızı, yasal olan hakkımızı kullanıyoruz. Enflasyon gerçek rakamlar değil. İşçinin alım gücünü çok çok fazla azalttı. Bunun için biz mücadele ediyoruz. Burada herkes mücadelemize saygı duysun. Bizi desteklesin. Şu anda fabrikada asgari ücretle çalışan yok. Bizim sözleşmeden dolayı.